Herkes aynı oranda bayramın izzetini, lezzetini, ziyafet-i ilahiyeyi kabullensin diye bayram günleri oruç tutmayı Hazreti Allah yasaklamıştır. Hadiseye bakın. Canlı bir olay. Ramazan deyip geçmeyiniz. Mahmut Paşa esnafından beş altı kişiye sordum. Vallahi dediler hocam, eğer bu mübarek Ramazan bayramı olmasaydı çoğumuz iflas ederdik dediler. Ekonomi canlandı. Pazarlar canlandı. Piyasa canlandı. Gıda maddeleri satanlar canlandı. Zekatlarla, fitrelerle, sadakalarla cemaat-i müslimin canlandı, şahlandı ya bir Ramazan noktasıyla. Bakın, ekonominin de canlanması dini motiflere bağlıdır. Dini hükümlere bağlıdır. Demek ki milletimiz dini İslam'ın tamamını yaşasa hiçbir, <coughs> hiçbir noktada ekonomik zafiyetimiz olmayacak. Ben her zaman söylüyorum, Türkiye'de iktisadi bir kriz yoktur. Türkiye'nin serveti, Türkiye'nin kaynakları bugünkü nüfusun üç mislini beslemeye kafidir. Erzak eksikliğimiz yoktur. Rızık eksikliğimiz yoktur. Kaynak eksikliğimiz yoktur. İktisadi problemimiz yoktur. İtikadi problemimiz vardır. İtikat. İslam problemimiz var. İslam'ı hayata hakim kılın. Vallahi geçim sıkıntı çekmeyeceksiniz. altmış beş yılında <coughs> hiç unutmuyorum. Bugünkü İlahiyat Fakültesi, o günde Yüksek İslam Enstitüsü dediğimiz fakültenin talebe cemiyeti, talebe cemiyeti olarak bir çalışmamız olmuştu. Zekatın aritmetik değeri konusunda, zekatın aritmetik değeri. Cemiyet olarak bilgiler topladık ve Türkiye'de en zengin adam kimdir? Malum birisini tespit ettik. En zengin adam şu dediler. Onu tespit ettik. Onun menkul gayrimenkul varlıklarını ticaret odalarından sorduk. Sanayi Bakanlığı'ndan sorduk. Muhtelif kuruluşlardan sorduk. TÜSİAD'dan sorduk. İTO'dan sorduk. İSO'dan sorduk. Sanayi odası. Ve toplayabildiğimiz kadar adamın fabrikalarını, sanayi tesislerini, maddi imkanlarını, servetlerini bulduk, bulduk, tespit ettik, yazdık. Cemiyet olarak. Bu kimse altmış beş senesinde oluyor bu hadise. Eğer bu servetinin zekatını vermiş olsa, hani varsayımdan hareket ettik. Varsayım derler yani, öyle değil ama öyle olsun gibilerinden. Varsayım ile faraza yoluyla zekatını vermiş olsa acaba ne kadar zekat vermesi gerekir diye bir hesap yaptık yüzde iki buçuktan. Yüzde iki buçuk zekatın biliyorsunuz ölçüsü, aritmetik değeri. Hesapladık. O zengin kişi altmış beş yılında, bin dokuz yüz altmış beş yılında seksen dört milyon lira tuttu zekatı. altmış beş yılını hesap edin, düşünün o gün değerleri. seksen dört milyon lira zekat vermesi gerekiyordu. İktisatçılara sorduk.
Teknik üniversite elemanlarına bir kişiye, bir kimseye ne kadar para verirsek bu kişi fakirlikten kurtulur, imkan sahibi olur diye sorduk. yirmişer bin lira verirseniz dediler altmış beşte, yanlış anlamayın. yirmişer bin lira verirseniz bu insanlar bir sanayi tesisine ortak olabilirler, bir fabrikaya ortak olabilirler ve fakirlikten kurtulabilirler dediler. yirmişer bin liradan dağıttık seksen dört milyon lirayı, dört bin fukara fakirlikten anında kurtuldular altmış beşte. dört bin kişi kurtuldu. Zengin yine zekat verecek. Fakat tablo değişiyor. altmış beş yılında zekat veren o bir numaralı zengin altmış altıda da aynen zekatını verecek. Buna ilaveten altmış beş yılında zekat alanlar o aldıkları parayla bir sene çalıştılar, çalıştırdılar. altmış altı yılında onlar da zekat verecek hale geldiler. altmış altı yılında o zengin zekat verecek, o zenginin zekat verdiklerini vermeye başlayacak. altmış yediye geldik, grafiklerle hazırladık çalışmayı. altmış yedi yılında o zengin zekat verecek, o zenginin verdiği kişiler zekat verecek, o zenginin verdiklerinin verdiklerinin zekatı vermeye başlayacak. Ve biz altmış beşten yetmiş beşe kadar on sene o zenginin zekatını devam ettirdik. Türkiye'de fakir bir tek insan kalmadı. Elimizde belgelerimiz var. İslam bir hakikattir, hayal değil ki.